Ihlamurlar kurumaya başlamış ya. Allah. Muhtemelen çok sıcaklardan. Domatesler aşırı sıcaktan tamamen artık hastalanmış. Ama biberler çok iyi. Sıkıntı yok maşallah. Mısırlar kurumuş. Burada domates çok güzel olurdu ama bu sene aşırı sıcaklardan hiç domates yok. Olan da yanmış. Bugün bahçe evinde yattık. Sabah 7 gibi şu anda. Artık gün doğdu. Karşı Yeni Konak, eski adıyla Çuna Köyü. Biraz ileride Göyne Kışlağı. Şeftali ağaçları da çok sıkıntı yaşamamış ya. Sıcaklardan çok etkilenmemiş. Maşallah biberler falan çok iyi ya. Böyle her çeşit biber de var. Şunlar salça yapılan biberden muhtemelen. Şunlar dolmalık biber. Benim en sevdiğim şu kıl biberler var. Onlar da gayet güzel.
Karşıda arılık var. Arılarımız vardı bayağı 20-30 tane ama burası çok sıcak geldiği için çok uyum sağlayamadılar açıkçası. Sergiye tekrar devam edeceğiz bugün. Dün bitiremedik çünkü yukarı Mahmutçu bölgesini. Bugün erkenden bitirmeye çalışacağız. Evet, olduğumuz yer bayağı bir dik böyle. Üzümleri keseceğiz. Tam şurada mavi olan sergiye götüreceğiz. Çıkması ayrı bir bölüm, inmesi ayrı bir bölüm. Ama manzarası güzel. Muhteşem görüntüsüyle karşı Göynük ormanları. Bozayıların mekanı diyebiliriz. Oralarda bol ayılar var. Karşı Toroslar. Gün artık yavaş yavaş yükselmeye başladı. Burada biraz daha geç doğar çünkü bu taraf kuzeyde kaldığı için saat 9-9.30'u bizim köye güneşin gelmesi bulur. O yönden şanslı biraz. Evet, ekip çıkmakta zorlanıyor. Yani elinin kovaya düşürsen aşağı dereye kadar iner herhalde. Aşağısı da bayağı bir uçurum olduğumuz bölge. Evet, bağımız öbür tarafa doğru gidiyor.
Nerede duydun sen benim sesimi?
Ya bıraksana dayı.
He?
Bırak.
Allah Allah.
Şey, ezanın çok güzel makamı var.
Ha şey duyduk, ezanı güzel okuyor.
Ha ezanı okuma.
Türküyü de güzel söyler ya. <laughs>
Güneş arkana alman lazım.
Yok, fark etmez, o güzel çeker. Böyle de güzel çeker.
Zaten minareye git. Havayla takıldı mı? Hocaya diyeceğim ben de ezan okuyayım burada.
Bir inlet.
Dün uzağa mı gittiydin dayı yoksa?
Dün kuzağa kesip geldik işte.
Ondan sonra da hemen çiğnedin öyle mi?
He, gece de domuz ellemiş onları.
Ya bugün de var ya bir çakal sürüsü vardı herhalde. Bir bağırışıyorlar günelde nasıl ya? Ya köpek değil.
Ya onlar da fena yapar üzümü, onlar da iyi.
Bayağı büyük sürü göremedim de. <coughs> Yalnız köpek değil. Dağ çakalı gibiydi sanki.
Dağ çakalı onlar.
Fena bağırışıyorlar ya.
Onlar dağ çakalı ya. Onların da çok zararı var. Bizim dağda olmaz diye bir şey yok yani.
Kestane bir bölge seçiyor ya sanki. Sıcağı daha çok seviyor herhalde.
Burası sıcak.
Ha gel Cemal'ın şurada varmış ya
<laughs>
Kışın dayanmaz herhalde.
kestane.
Var mı?
He.
Fındık bile var ya şey Cemal dayının orada. Adam torbalarla fındık getiriyor.
Doğru fındık.
Fındık benim de var evde ya.
Var mı?
Dayımın da vardı havuzun orada. Ben getirdiydim ama şeyden.
Şeyde vardı, şikemde vardı.
He, daha
Orada da.
Yok, kayıplarda mı vardı? Kayıplarda vardı, şikemde vardı.
duruyor ya.
Ha, daha duruyor baksana havuzun etrafında. Evet Hüseyin, ne yaptın? Sergi işini hallettin maşallah.
Kim?
Sergiyi bitirdik ya.
Bugün öğlene bitiririz.
Karasman vardı Taşköylü ya, onun oğlu
İnşallah.
Nasıl, beklediğin gibi mi daha mı zor çıktı?
Osman var ya.
Yok, basitmiş ya, bir şey yok.
Karaman'da dur o da ya.
Basit neymiş? Çok zorlanmadık ya.
O suyu nereden getirdi?
Biraz
Bu bölge iyi ya, bu bölge yormuyor.
O suyu yok, Mehmet'in
sergiye uzak kalıyor.
Yok mu?
Burası iyi değil mi?
suyu o.
Dünkü yer çok sıcaktı.
Su yok değil mi? Evin suyu yok o zaman.
Yok yok.
Şu kölgeler iyi ya.
O dayının suyu.
Depo falan mı koydu o zaman suyun için?
İşte bakalım 50 sene önce dedemizin yaptığı işi
Dereyene tuvalet yapmış o.
<laughs> Şu anda
50 sene sonra
Evet.
hala devam ettiriyoruz diye.
aynı imkanlarla biz de yapıyoruz.
Aynı imkanlarla devam ettiriyoruz.
Oraya da bizim kızın Mehmet yaptırıyor.
Sadece şimdi sergi yuması yok oğlum. Eskiden
Nereye?
Bizim dışarının orta yeri var ya.
sergiye su dökülür, samanla yoğulurdu.
Hı hı.
Şimdi onun yerine laylon sürüyorsun. Bir de kovalar değişti.
Temel
Tabii.
Şu sepetlerin yerine,
şey yaptı, saat
Plastik.
kovaların yerine sepet örülürdü ağaçtan.
alacağım dedi. Saat aldı oradan.
Aldın mı? Vay be.
Yeniliğimiz o şu anda.
Şeyde şu karşı diyorsun yani.
Kendi ağırlığı vardı sepetin.
Ve karşı karşı
Evet tabii.
Getir götür.
harmanların öte
Köfünler olurdu büyük.
Veriyorlarmış ya. Belli metrekare olunca veriyorlar.
Şunlar göğüzüm. Daha zamanı var. Bugün ekşi kara ve kara üzümleri toparladık.
Ta ileride üç ev yapmış. Aşağıda yapmış adam ev.
Ya.
Vallahi her taraf değerlendi buralar.
Bitirdik maşallah.
Yani yok.
Yapılacak.
Yok. Bayram Osman'ın onun oğlu.
He, aşağıdaki küçük yer. Kızına mı yaptırıyordu orayı?
He şuraya devlette ya işte bu Hatice'nin
Oraya sana ev yaptırıyor gibi ya, değil mi? Temel açılmış.
şuraya mı?
Hmm.
İşte bizim Mehmet yaptırdı onu.
Mehmet.
Bizim kızın oğlu.
Şey. Hayrettin dayını.
Hey.
Arsayı kimden aldı ki? Veli dayıdan mı?
Velikiyan'ın biriydi oraya.
Hmm. Daha temelini yeni atıyor sanki.
Temelini attılar, öyle kaldı.
Bir küçük yer yaptırmış oraya. Elektrik almak için.
Yaptıramayacak mı ki?
Yaptırı ya, o kadar başlangıcı olduktan sonra.
Çünkü havadar olduğu yer ya, çok güzel orası.
Şurada bahçesi de var.
Önü de havadar aşağısı. Abi, evi biraz daha yükselirse aşağı zaten manzara gözükür.
Pazar yükselecek.
Yükseltecek iki kat yapar.
İki kat çıkarsa olur.
Ta şu karşıdaki ev şeyinmiş.
Bu da iki katlı üzeri.
Bekir'in oğlunun.
Hadi ya.
Bizim köylü ha.
Hı? Ne
Allah Allah.
Vay be.
Özgür'ün.
Allah Allah. Güzel ev olmuş ama bak. Ama bağda bahçede iş yok.
Kötü ya. Olduğu yer kötü yani.
O şey işte fidan dikmişsin oraya.
He.
Fark ya. Adam yorulur.
Bir de onlar çok sıcak olur ya.
Orada toprağı da iyi değil kimse.
Güney olur ya. Bizim buralar yine kuzeye kalıyor.
Yakın millet dökülür zaten şunlara ya.
Aynen.
Yo, iyi ya varsın yeşillensin her taraf yani.
Yine de maşallah bunlar kurutmamış millet ya.
Her taraf yeşilleniyor en azından ya. Suyu bulan yeşillendirmiş. Yani.
Ya bizim bunlardan son taş vursan su çıkar hepsini
Varsın yeşil olsun.
Çıkar çıkar.
yapsan.
Çıkar da.
Vay anasını sıcağı ya.
Bir şey yok ya.
Öğlene bağ bitirdik. Sağ olsun dayım gel yardım ettiler şu anda. Onlar traktörle köye dönecek. Biz de Karaman'a döneceğiz. Evet Emirhan. Nasıl buldun çalışmayı?
Zor.
Zor değil. <laughs> Ama bugünkü daha kolay oldu değil mi sanki?
Evet.
Dün şeydi ya, yorucuydu. Bugün çabuk hallettik. Nasıl, beğendin mi buraları? Manzara güzel ama değil mi? Burası ikindi güney olduğu için şu anda bayağı bir yakıcı, yakıcı sıcak var. Maalesef bu sakızlıklarda şey yok. Çıtlık gözükmüyor. Bazıları çok güzel ama gerçekten güzel çıtlıklar var. Buralarda ne hikmetse olmamış. Evet, uzaktan sergiler ve bahçevi gözüküyor.
Evet. Zorlu iki günü bitirmiş olduk. Birazdan karavana dönüş yapacağız. Bu karşıdaki tepelerin arkasında çok güzel ormanlık alanlar var. Böyle 5-600 yıllık ardıçlar var ve çok sık orman var. Hep düzlük alanlar var orada. Geniş bir alan orman o bölgenin. Buralarda Güneli diye geçer. Karşılar Çuna'ya ve Gönükşle'ye ait. Şu bölge bizim köy. Karşılar.